3 yıl önce burayı kurduk. Tabii öncesinde kuzenimle beraber tekstilde çalışıyorduk. Küçük bir atölyemiz vardı. Üretim yapıp pazarlıyorduk bunu. Sonra biraz daha büyümek istedik. Kooperatifimizi kurduk. Kooperatifi kurduktan sonra devlet desteği aldık. Devlet desteğiyle beraber bir kısım makinalarımızı aldık. Kalan bazı makinalarımızda tekstilden bir birikimimiz vardı. Onunla yaptık ve 1,5-2 yıldır yufkada çalışıyoruz. Öbür tarafta tekstil atölyemiz de devam ediyor. 10 kadın çalışmakta. Tabii ki ihtiyaç sahibi ve özel kadınlar bunlar. Onlar kazanınca, mutlu olunca biz de mutlu oluyoruz. Çünkü biz burada bir aileyiz. Şu an günlük 350 kilo yufka çıkarıyoruz. Yufkayı Bingöl ve çevre illerdeki zincir marketler ve yerel marketlere dağıtımını yapıyoruz. 350, 400 ve bazen talebe göre bunu biraz daha yükseltebiliyoruz da. Fakat çok yeniyiz. Ben inanıyorum ki üretimimiz de daha çok artacaktır. Şu an için günlük 350 kilo yufka çıkarıyoruz.
2 yıldır burada çalışmaya başlamışız. Çok güzel çalışma var burada. Ayşe abla, Allah razı olsun Ayşe abladan. Hepimize destek oluyor. Mutluyuz, huzurluyuz burada. En azından hepimize bir katkımız oluyor. Çocuklarımıza bir faydamız dokunuyor.